قَالُوا اِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ. Dediler ki siz bize sağdan geliyordunuz. Yani anlatıyordunuz, anlatıyordunuz. Sanki bunlar iyi şeylermiş gibi, bununla Cenab-ı Hakk'ın rızası kazanılırmış gibi böyle güzellemeler yapıyordunuz, bizleri şekerliyordunuz diye bu türden söylemler. Şeytanın sağdan yaklaşması diye tabir edilen şeyler. Daha böyle çok dindarlık olacakmış gibi gösterip, daha ileri adım atacakmış gibi, daha fazlasını yapacakmış gibi gösterip aslında ya ölçüyü aşmasını sağladığı ya da çerçeveyi taşmasını sağladığı girişimler bunlar. Ölçü dediğimiz Resulullah'ın ölçüsü, yani bir ibadeti kaç kere yapmış, ne sıklıkla yapmış, kaç rekat kılmış, kaç vakit kılmış, gece kalkmışsa bunu ne kadar kılmış. Buna dair var olan ve Resulullah'ın yaptığı meşru bir vesileyi Allah'ın ölçüsünün, Allah'ın elçisinin koyduğu ölçüyü aşmadan yapmak. Ama şeytan gelir der ki ölçüyü aş. Daha fazlasını yapmaya çalış. Resulullah 5 kıldıysa sen 10 kıl. Resulullah şu kadar rükuda, şu kadar secdede bulunduysa sen daha fazlasını yap. Fazla mal göz çıkarır mı der. Böylece ölçüyü aşmasına onu teşvik eder. Yahut çerçeveyi taşmaya, o daha feci bir durum. Resulullah'ın hiç yapmadığı ibadet namına şeyleri yapmaya teşvik eder. Yeni yeni meşru olmayan vesileleri güya sözüm ona Allah'a daha yakınlaştıracakmışçasına propaganda eder. Böylece bir bakmışsın Resulullah'ın hayatında olmayan, sahabenin hayatında olmayan türden ucube hareketler, davranışlar, kimi yerde dönerek böyle, kimi zıplayarak, kimi kendisini kamçılayarak, kimi insan vücuduna ağır gelecek, ona eziyete dönüşecek türden davranışları sergileyerek veya bu tür kalıplar içerisine girerek. Değil mi ki bunlar ile Cenab-ı Hakk'a takarrubu, yakınlaşmayı, onun katında daha değerli olmayı umuyor.
Ve bunları Resulullah'ın yaptığı yok. Dolayısıyla şeytanın sağdan yaklaştığı bu tür muhdes şeyler ile yoldan çıkarması söz konusudur. Böylece kişi bid'atlerin içerisine düşmüş olur ki bu onu terakki ettirmek şöyle dursun, dibe vurdurur.